Öncelikle herkese merhabalar. Alanın ne kadar sıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Kırık bir e, kayalık alan. Ana sabit kaya, bölgede yaşam alanları, yaşam izleri. Tarihi keşif dediğimiz videolarımızın bir başkasına daha hoş geldiniz diyelim. E, bu alanlar bilinmiyor dedik. Bunlar ilk defa sizler görüyorsunuz. Bölge halkının dışındaki insanların, hiç kimsenin buralardan e, birçok insanın bilgisi yok. Öyle söyleyeyim. Bakın, eski bir direği korumak için yapmış oldukları küçük bir taş savunması. Çok önemli bir şey. İyi ki de yapmışlar. Bu alanın önünde yine kuyular var. Çünkü burada bir yaşam var ve yaşam içinde sulara, yani suya şart var. Tahıl ambarları ve su çok önemli bir şeydi. Ve ne kadar sıkıntılı olduğunun en büyük göstergesi. Şurada bir delik var gibi. Eğer burada bir delik varsa, evet, burada bal varmış normal şartlarda. Arılar buraya yer yapmışlar. Ama bazı arkadaşlar bu buradaki doğal balı almışlar. Düşünün, mükemmel bir görüntüye sahipmiş eğer sağlam kalsaymış. Şu şekilde yaşam alanları. Dediğim gibi bu alanın ee, noktasını sabitlemek için bunu kullanmışlar. Buradan tüneller de var. Tünellere de gireceğiz ama şurada önce şu küçük alanları bir alalım. Evet. Buralar o insanların yaşamış olduğu daireler mi diyelim artık, odalar mı dersiniz? Aynı şekilde buralarda odalar. Biz şuradan aşağı gideceğiz. Şuradaki tüneli takip edeceğiz. Bakalım bu tünel nereye gidiyor? Evet, burada bir savunma kapısı alınmış. Tuzak dediğimiz sistem bu noktada da uygulanmış. Yani e, buradaki bölgede e, sanırım istilalar çok fazla uğruyormuş. Mesela siz şu noktadasınız. Işığı oraya koyacağım. Şimdi ışığımızı buraya koydum. Işığımız düşman askeri farz ediyoruz. Şimdi tepeden çıktığımızda onu göreceğiz. Ne kadar kolay bir ölüm olduğunu o gelen insanlar için anlamış olacaksınız. Sırf bu tuzak sistemini göstermek için çıktım. Ve bir kişi, bakın küçük bir alan, buraya oturuyordu.
Kapı kapalıydı ve gelen kişinin kapak, kafa kısmı şu noktada kalıyordu. Veya herhangi bir alanı buradan bir kılıç, bir mızrak yardımı ile rahat bir şekilde o insanı öldürüyordu. Bakın ışığımız tam da bu noktada. Yani yeraltı yapılaşmasındaki tuzaklar bunlardır. Bunları kitaplarda göremezsiniz. Tekrar tekrar bunu belirteyim. Işığımızın vurduğu kısım burası. Yani bu önü kapalı olduğu için insanlar buraya yığılıyordu ve geleni burada rahat bir şekilde öldürebiliyorlardı. Şimdi geri geri bir inelim. Burası çünkü çok geniş değil. Evet. Bu da savunma kapısıydı. Savunma kapısı şöyle düşünün. Tam buradan bir duvar çekiliyordu. Bakın ışığın tam şu giriş burası ya, buradan öldürecek. Tam bu noktadan kapalıydı. Gelen kişi mecburen buradaki duvarın önüne gelecekti. Ve rahat bir şekilde şu görmüş olduğunuz kısımdan o insanın istediği noktaya gelip ölmesi için zamanını bekleyecekti. Bu bir stratejidir ve çok işe yaradığından dolayı bu alanlarda kullanılmıştır. Ee, bunu göstermemdeki sebep, bundan önceki videolarımızda da söyledim. Tuzak sistemleri bu şekilde olur. Öyle su tuzağıdır, kaya tuzağıdır, şu tuzağıdır, bu tuzağıdır diyenlere yalan veya yanlış bilgiler olmaması adına veya mantığı kullanılması adına tekrardan söyleye söyleye üstüne bastıra bastıra anlatıyorum bunları. Şöyle devam edelim. Bakın burası gelen kısım olduğu için bu alanda yaşam alanları da mevcut. Şöyle bakın. O insanlar yaşıyordu burada. Güzel güzel günlerini geçiriyordu. Burada da küçük bir eski bir fırın daha var. Şu görmüş olduğunuz kısım. Eski bir fırın. Ee, kim bilir neler pişirildi, neler yapıldı, ne yemekler, ne çanaklar ve çömlekler bu alanda bir ustanın elinden, bir hanımefendinin elinden çıkmıştı. Bunu bilemiyoruz. Ama o dönem için mükemmel bir kısım. Aynı şekilde burası biraz daha büyük bir e, fırın. Deminkinde küçüktü. Bu biraz daha büyük. Amaçları farklı. Arasındaki taşlar düşürülmüş. Özellikle şu noktalardaki ateşi önlemek için yapılan taşlar düşürülmüş. Aynı şekilde ondaki de düşmüş. Ve görmüş olduğunuz küçük bir e, teras veya dam diyebileceğimiz o küçük düzlük o insanların evlerinin önüydü.
Bu alanlar diyorum ya çok fazla sayıda tarihi yapı var. Ve diyorum ya yıkım bunları yıkmış. Şu görmüş olduğunuzların hepsi çoğu su kuyusu. Su kuyularının olması e, o insanların suyun ne kadar değerli olduğunu bize tekrar tekrar gösteriyor. Hep yıkılmış şu görmüş olduğunuz kayalar. Bakın yukarıda iki tane alan var. Birinde kartal yuvası var. Diğeri de e, farklı bir işlem yapılmış ta, e, tepe kısmına. Bir boyama kısmı var. E, ama şuradan oraya çıkacağımızı gözümüz keserse şöyle yapalım. Tek odalı bir alan. Diğeri de aynı şekilde. Ama şu yan tarafa çıkma ihtimalimiz ne yazık ki şu anda bulunmuyor. Çünkü şu noktaya çıktıktan sonra buraya geçmemiz çok zor. Buraya ya tepeden ineceksiniz. Şu kısımdan ip ile aşağı inip böyle geleceksiniz. Veyahut buradan çıkacaksınız. Buradan da çıkma olasılığımız çok düşük. Maalesef bu alana çıkamayacağız. Şu anda ipimiz, o uzun ipimiz yanımızda olmadığı için bunu deneyemiyorum. O araçta çünkü. Şuradan da şöyle geriden bu alanda göstermiş olayım. İki tane güzel bir alan. Aynı şekilde buranın devamı da burada. Yani buradan da bir odalaşma gidiyor. Burayı hiç göremeyeceğiz. E, ne zaman buraya gelip ip ile inersek o zaman göreceğiz. Muhtemelen kartalların yuvasına benziyor. İnşallah kısmet olursa bir günde bu noktayı, bu noktaları sizlere göstermeye çalışacağım. Şurası da tekrar uzaktan da göstereyim. Ee, birçok alan yıkılmış, bak görüyorsunuz bu alanlar. Buralarda yani şu üstler tamamen odaymış aslında. Ama yıkım, yani kayaların oluşmasından dolayı, yani şunların düşmesinden dolayı alttaki odalar veya kayanın içindeki odalar tamamen e, silinip gitmiş. Evet, yıkımdan eserini almış bir alan daha. Şu anda biz geldik. Böyle güzel bir şekilde oturduk. Dinlene, dinlenmemizi yaptık. Görmüş olduğunuz kısımda. Şöyle de çıkalım. Yıkıntının ne kadar çok olduğunu gösteren bir alan. Yani bu bölgedeki her yer yıkıntıya maruz kalmış durumda. Bakın insanların evinin içinde bir de kuyu. Ee, yapılan küpün içerisindeki parlaklığı görüyorsunuz sanırım. Şu an tam ne kadar parlıyor bilmiyorum ama gözle görülecek şekilde fazla parlamıyor. Yapılış şekliyle içine girmiş olan kilin cinsinden dolayı parlama yapıyor küp. Burada da bir kuyu. Zor şartlarda yapılmış bir kuyu daha bulunuyor. Evin önü tamamen yıkılmış. Şu görmüş olduğunuz kısımdan yukarı doğru bir alan varmış. Ama ne yazık ki o da yıkılmış durumda.
Görüyorsunuz burada bazı hayvanlar kendilerine yuva yapmışlar. Toprağa, kumu kendilerine bir olay yapmışlar. Şuradan bir sızma var gibi. Taşların arasından sadece bu noktadan bir beyazlama. Muhtemelen üst kattan bir sızdırma yapıyor. Onu da kontrol edeceğiz. Ee, şöyle bakın, karşıda bir iki üstüne taş koymuş. Oradan çıkabilirsek yukarı çıkacağız. Ve çıktığımızda inşallah bu noktanın ee, alanı tamamlayacağız. Burada da bir küp parçasını göstereyim. Kenara bırakılmış bir küpün tutma kulpu. Evet. Şimdi bir yukarı çıkacağız. Eğer çıkmayı başarabilirsek. Çünkü çok tehlikeli. Ee, düz bir duvardan çıkacağız. Görmüş olduğunuz alana çıkabilirsek e, yukarıdaki şu odanın içine ulaşmış olacağız. Maalesef tek başımıza çıkamıyoruz arkadaşlar şu an buraya. Biraz taş getirmemiz gerekecek. Ama şuradan içeriği görebilirsek göstermeye çalışayım. Evet, tek odalı bir alan. Yani çıkmamıza değecek herhangi bir görüntü yok. Aynı şekilde buradan da bir arı varmış. Buradan da o arının balı alınmış durumda. Yıkım dediğimizde işte bunlardı. Bu alanlar yıkıldı. O insanların evleri çöktü. Şu görmüş olduğunuz alan da çöktü. Yan tarafta çöktü. Burası da çöktü. Üst tarafın yarısı gitti. Ve yıllarca insanlar yaşamış olduğu evler yok olup gitti. Hani depremzede diyoruz ya. Belki de o insanlar da bir nevi depremzedelerdir. Ee, bilemiyoruz bunu. Tarih diyorum ya, eskide yaşanılan şeyleri e, düzgün bir şekilde not edilerekten gelmediği için veya başka bir medeniyet, başka bir medeniyetin veya savaşta yendiği medeniyetin e, kültürel miraslarını, e, kütüphanelerini yaktırıyordu. Ülkemizde bunlar çok oldu. E, dünya e, kütüphanelerinde bunlar çok rastlandı. O yüzden bu gibi yerlerin e, bilgileri kaybolup gittiği için e, şimdi ne desek sadece tahminlerin ötesine geçemiyoruz. Bu şekilde bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.